Şimdi ilginç bir şey daha oldu. Sağ tarafı gösterdi Nihat abi.
Bu yan taraftan gireceğiz hemen. Komşu yani buraya.
Öyle mi? Buraya da mı su girişi var?
Yok, buradan geçiş yok. Öbür taraftan gireceğiz yukarıdan.
Bir bakayım diğer tarafa da. Baktın mı?
Geçiş yok, geçiş yok buradan. Yukarıdan gireceğiz.
Bir dakika ya. Nasıl ya? Işık tutabilir misiniz? Var abicim, bana şöyle de. Evet, bir saniye alayım ben ışığı. Şu tarafta da bir kol daha göründü.
Evet. Oradan da gidiyor herhalde.
Bana ışık tutabilecek misin? Ben bir gideyim oradan. Ya burası bir dakika, bir giriş daha gördüm. Evet. İlerliyorum. Çok güzel bir giriş daha var.
Aa, burası giriş. Öbür tarafa çıkış var.
Burası bir fosil giriş gördüm. Buraya da bakıyorum şimdi. Burada kaydı durduracağım.